Yaz Beauty Time'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere sararmış tırnaklarınızı nasıl düzeltebilirsiniz onu gösteriyorum. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle bir kağıt törpü yardımıyla tırnağın sararmış kısmını birazcık alıyoruz. Burada kağıt törpüyü düzgün kullanmak çok önemli. Ne çok sert yapacaksınız ne çok yumuşak yapacaksınız. Çünkü sert yaparsanız tırnak zarar görür, yumuşak yaparsanız hiçbir işe yaramaz. Rengin gittiğine emin olduktan sonrasında tırnak yüzeyini pürüzsüzleştirmek için buff işlemi yapıyoruz. Kağıt törpü ve buff zaten kozmetik marketlerde satılıyor. Evde kendiniz de yapabilirsiniz bu işlemi. Çok basit zaten ve 5 dakikanızı almıyor. Tırnağınızdaki bütün sararma yok oluyor. Eğer bu yöntemi denedikten sonrasında normal oje sürecekseniz lütfen normal ojeler için olan base coat'u kullanın. Eğer o yoksa açık renk ya da şeffaf oje sürebilirsiniz tırnağınıza. Ardından sürmek istediğiniz renk ojeyi sürün ki tırnaklarınız renk almasın. Bu yöntemi denerseniz eğer yorum bırakmayı unutmayın. Bu tarz videolar için, güzellik ve tırnak tüyoları için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.